Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. 23 Aralık Çarşamba maçları için karşınızdayım. Bugün sizler için üçlü bir kombine hazırladım arkadaşlar. 2.43 yapıyor. İnşallah kazanırız. Bugün paylaştığım iki maç daha yeni başladı. Onlar için bir şey söyleyemiyorum henüz. Şöyle üçlü maçlarımıza bir geçelim arkadaşlar. İlk maçımız İskoçya Premiership'ten Motherwell Aberdeen. Saat 21.15'te başlıyor. Gördüğünüz gibi 2.55'e 2.05. Deplasman takımı için bir tık da olsa favori diyebiliriz. Hem deplasmanda hem de oran ev sahibine göre düşük. Yalnız burada beraberlik de düşük. 2.80 vermişler. Taraf bahsi o yüzden bana biraz tehlikeli geldi. Şöyle bakarsak ev sahibi 10. sırada. Zaten 12 takımlı bir lig. Deplasman 3. sırada. Bu ligin zaten bir çoğu zaman neredeyse hemen hemen ilk ikisi bellidir. Celtic ve Rangers. Bu sene Rangers çok iyi gidiyor. Daha mağlubiyeti yok. Deplasmanda dahi Celtic'i yendi. Aberdeen Celtic'e göre maç fazlası var. Ama puanlar eşit. Yani Celtic iki maçını kazansa dahi 6 puanlık bir fark olacak. Bu Aberdeen için kötü sayılmaz. İyi bir şey. Çünkü ilk iki takım her zaman burayı domine eder. Diğerleri üçüncülük, dördüncülük için yarışırlar. Yakın rakiplerine de bakarsak Hibernian ve Dundee United birer maç fazlayla oynuyor yine. Ev sahibi gördüğünüz gibi son 5 maçın 4'ünü yenilmiş, bir tanesinde berabere kalmış. Ve son 4 maçta mağlup olmuş. Şöyle baktığımız zaman ikisinde gol atamamış. İki maçta. Gol atamadığı iki maçta evinde. Evinde 3-0 Hibernian'a yenilmiş. St Mirren'e yenilmiş 1-0. Evinde son iki maçta gol atamıyor. Aberdeen'e baktığımız zaman arkadaşlar son 5 maçında 2 galibiyet, 2 beraberlik, bir mağlubiyetle oynuyor. Onda da bir düşüş vardı ama bir ufak da olsa bir toparlandı. Son iki maçını kazandılar. Son 3 maçta yenilmiyorlar. Maçlarına baktığınız zaman deplasmanın 5 maçın 4'ü alt olmuş. Bu sene savunmaları biraz daha iyi gibi. Her zaman gol yemiyorlar. Son iki maçını da 2-0 kazanmış. Handikap yapmış ve gol yememiş. Ondan önceki 3 maçında yemişti. Yalnız 3 maçın üst üste de deplasmanda oynamıştı.
Ev sahibine bakarsak onların da 2 maçı alt, 3 maçı üst olmuş. O biraz daha karmaşık ilerliyor ama deplasman takımı Aberdeen'in bariz bir şekilde son maçları alt gidiyor. 5 maçın 4'ü alt. Arkadaşlar bu maç için tahminime geçmeden önce lütfen sizden rica ediyorum. Videolarıma bir beğeni atarsanız sevinirim. Son 5 günde 4 kuponumuz tuttu. Öncelikle tutsun diye birçok kullanıcı abonemiz oran önemli değil, yeter ki tutsun. Ona göre yüklü oynayanlar da var, düşük oynayanlar da var. Meblağ ben karışamam. Kendi bileceğiniz bir şey. 1 TL'ye oynayan da saygım var. Yüklü basana da saygım var. Herkesin bütçesi kendine. Amaç tutturmak. O yüzden oranları biraz düşürdüm arkadaşlar. Yani ama yeter ki tutsun diye. Son 5 kuponumuzun 4'ü tuttu. Sizden ricam lütfen videolarıma bir beğeni atın. Bugün üçlü bir kombini hazırladım arkadaşlar. Güvendiğim için. Yine oranları abartmadan ama 2.43'ü yakaladık. Daha önce 1.80'ler 1.90'lar vardı. Dün gene hem Samsun hem Giresun, yani gene 2.30'a yakın bir oran yakaladık. Sizden tek ricam lütfen videolarıma bir beğeni bir yorum atın arkadaşlar. Bu maç hakkındaki düşüncem ilk yarı gol var. 1.35 oranı var arkadaşlar. Ve %85 %90 geleceğine inanıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. <clears throat> Pardon. Golü 15 ile 30 arası bekliyorum arkadaşlar. Yani daha erken gelirse şaşırmam ama 30'u geçmemesini bekliyorum. O yüzden bence güzel bir maç. İkinci maçımıza geçersek arkadaşlar. İkinci maçımız Everton Manchester United İngiltere Lig Kupası çeyrek final. Saat 23'te başlıyor arkadaşlar. 2.85'e 1.90. Öncelikle hep birlikte şuna bakalım arkadaşlar. Tek maç mı? Çift maç mı? Önce bir onu görelim. Gördüğünüz gibi Everton Manchester United. Bu tek maç arkadaşlar. İngiltere'deki sistem bu sene pandemiden dolayı aynı işliyor mu bilmiyorum ama uzatmaya giderse bir sonraki maç diğer sahada oynanıyor. Önce öyleydi. Şimdi bilmiyorum. Bir de kupaya göre de değişebilir. Bu sene pandemiden dolayı birçok maç tek maç üzerinden oynanıyor. Biz bunu da öyle değerlendirelim. Dediğim gibi maç 23'te başlıyor. 2.85'e 1.90 arkadaşlar.
Everton birkaç maç düşüş yaşamıştı. Ama son 3 maçını kazandı. Son 4 maçta yenilmiyor. Yine bir toparlanma içinde. Chelsea'yi yendi. Deplasmanda Leicester'ı yendi. Evinde Arsenal'i yendi. Yendiği 3 takım da arkadaşlar bu ligde üst düzey takımlar. Bu sene Arsenal dışında Leicester ve Chelsea çok iyi. Futbolları göze hoş geliyor. Bir Arsenal kötü gidiyor. Onun dışında çok güzel takımları yendi. Çok iyi futbol oynadılar. Son birkaç haftada bir toparlandılar. Bence eskisinden, yani lige ilk başladığından da iyi gibi şu an. Ama tabii karşısındaki de Manchester United, hiç belli olmaz. Şöyle gördüğünüz gibi son 5 maçında Manchester 3 galibiyet, bir mağlubiyet, bir beraberlik aldı. Everton'la aynı yani. İkisi de 10 puan topladı son 5 maçında. Sadece Everton maçlarını peş peşe kazandı. Son 4 maçta yenilmiyor. Manchester ise gördüğünüz gibi deplasmanda Sheffield'a 3 attı. West Ham'a 3 attı. Leipzig'e bir yenildi. 3-0'dan 3-2'ye geldi maç. Onun dışında Leeds'e bu hafta 6 attı ki Leeds de geçen hafta 5 atmıştı. Manchester bu aralar gol yönlerinden çok iyi. Sadece bir Manchester City maçı var 0-0. Onun dışında maçları gollü geçiyor. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar 1.50'den 2.5 üst. Yalnız şunu söyleyeyim. Canlı bahis oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Bu maçın ikinci yarısında gol olacak. Aslında benim bu maç için düşüncem geçen gün Giresun maçında yaptığımız gibi ikinci yarı daha çok gol olur bahisiydi 1.80. Ama biraz da oran beni korkuttu. Yani korkuttu derken her zaman aynı şeyler çıkıyor. 1.80, 1.90 ama yani kombine 3'ü geçiyordu. Yani ne olur ne olmaz diye 2.5 üst vermek istedim. İkinci yarı gol olacağını düşünüyorum bu maçta. İsteyen ikinci yarı çok golü de değerlendirebilir. Bu maçta ilk yarı gol olacağına inanıyorsanız arkadaşlar 2.5 üst oynamak bence daha mantıklı. Ha yok, ilk yarı gol olmaz veya sıkıntılı, düşük ihtimal derseniz, kafanıza yatmıyorsa ilk yarı gol, ikinci yarı daha fazla gol olur bahsini de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü 1.80 çok güzel bir oran. Ben bu şekilde çok yakalıyorum bunlardan ama bu maçta nedense ilk yarı gol olabileceğini düşündüğüm için 2.5 üste gittim. 1.50 oranı var. Dediğim gibi yani ilk yarı gol sıkıntılı geliyorsa size ikinci yarı golü de değerlendirebilirsiniz.
Gelelim 3. maçımıza arkadaşlar. 3. maç kendi ligimizden, Türkiye Süper Ligi'nden Erzurum Denizlispor. Saat 16'da başlıyor. Yarının ilk maçı arkadaşlar. Ev sahibi 2.10, deplasman 2.80. Şöyle gördüğünüz gibi ligin sonundaki iki takım oynayacak. İkisinin de puanı 9. Ankaragücü son 3 maçta yenilmiyor. İki maçını kazandı. Bir beraberliği var. Erzurum'la Denizli alta indi. Denizli son maçını kazandı. Hatta Alanya'yı yendi 1-0. Yanlış hatırlamıyorsam dakika 9'da atılan bir golle o şekilde maç bitti. Burada ligin sonundaki iki takım oynayacak arkadaşlar. Buna da bakalım hatta. Neyse bakarız. Dakika 9'da atılan golle bitti ve lider Alanyaspor'la oynuyor. Biraz kısa geçti. Eminim o maçtan beklentiler yüksekti birçok insanda. Şöyle son 5 maçlarına bakarsak arkadaşlar. Ev sahibi Erzurumspor'un son 5 maçta 4 mağlubiyet bir galibiyeti var. Galibiyeti de kupada arkadaşlar Erokspor karşısında aldı 5-1. Onun dışında baktığınız zaman ligde hep yenildi. Konya'ya, Hatay'a, Gençler Birliği'ne evinde, deplasmanda Beşiktaş'a. Erzurum'da işler bence daha kötü. Denizli en azından Alanya'yı yendi. Kasımpaşa deplasmanı evinde Fenerbahçe ile Başakşehir deplasmanında 3-0'dan 3-3'e getirdi. Yani ben Denizli'nin şu an yani Erzurum'dan bir tık daha üstün olduğunu düşünüyorum futbolda ama futbol olarak. Oranları hatırlayamadım. 2-10'a 2.80. Burada ev sahibi avantajı da var mutlaka. Yani kazanacak demiyorum. Ben taraf bahisi almam arkadaşlar. Kolay kolay çok nadir alayım. Yani ikisinin de futbolu birbirine yakın ama ben Denizli'yi bir tık da olsa üstün görüyorum. Ben bu maçın aslında çok gollü geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. 3 gol 4 gol beklediğim bir maç aslında. Ama kombineyi dengelemek için bunu koydum. Yani oranı az bir şey daha yükseltmek için bu maça 1.20'den 1.5 üst var dedim arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci kombineyi yaptığım zaman ben bu maça 2.5 üst, 3.5 üst bile deneyebileyim. Sistem kuponu yaparsam 3.5 üst bile koyabileyim 2.70'ten. Şimdilik sizlere sadece 1.20'den 1.5 üst dedim. Dediğim gibi oranı biraz daha yükseltmek için. Lütfen videolarıma bir beğeni bir yorum atarsanız videodan çıkmadan önce inan ki çok büyük destek olmuş olursunuz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese bol şanslar.